Taharet musluklarını değiştir, çıkma kapağı koltuğunun altına al, yürü. Ondan sonra ben mucidim de. Buna niye inansın insanoğlu ya?
Ya onu hiç hatırlatma abi. Çat diye yüzümüze söyledi herif.
O nasıl kelime lan herif? Ayağı kokan, sorumsuz, alkolik, tatağını sandalyenin masanın altına süren erkek imajı yok mu? Onun gibi aynı. Şunu bir daha doğru tonuna bak. Herif.
Ben sana maskeni tak dedim, sen yine takmadın deme. Ne saçmalıyorsun sen ya?
Sığınacak gölge arıyorum abisi. Ulan birisi bizi ciddiye alıp karşısına otursa, oturun lan anlatın derdiniz dese. Nerede?
Adam tesisatçısınız diye dinlemiyorum dedi lan. Artık geriye yapacak tek bir şey kaldı. Şefim helal et. Bu işi kendi imkanlarımızla halledeceğiz. Bitmiş halini göstereceğiz. Gerekirse prototipini yaparız. O zaman patenti vermesini de göreyim. Kardeşim, içkinin parasını bize ödeyeceğiniz miktardan kesersin, çekersin oradan hadi.
İcadımızı nasıl yapacağız abisi? He? Paramız mı var oğlum? Hadi para bulduk diyelim. Malzemeyi nereden alacağız? Bunların bazıları Türkiye'de bile yok.
İçkinin diyorum parasını. Dede duyuyor musun? İçkinin parasını diyorum. Bize ödeyeceğin miktardan alırsın. Hadi.
Yalnız o pek mümkün gözükmüyor. Şu arka masadaki çifti görüyor musunuz?
Hangisi bakayım? Ana, Hilmi ile eski karısı değil mi onlar? Barışmışlar mı? Allah bağışlasın.
Onların da o şampanya ve tam da bağışlamak üzereydi.
Bir dakika.
La oğlum bir tane mi kaldı şampanya koca dükkan? Dibini mi getirdin şişenin?
Allah inşallah düşündüğüm şeyi yapmamıştır.
Yok, şampanya çok da yüzükten bir tane vardı.
Ne diyorsun lan? Yüzük mü vardı onun içinde? İçinde yüzük olan bardağı mı fondip yaptın? <laughs> Yaptım yani. Oh abi.
Vallahi yapmış. Mal değneği bu ya.
Olmaz lan öyle şey. 3 karatlık pırlanta taşlarla örülü 15 gramlık yüzüğü yuttun mu Metin? Yutmadım de. Elma kadardı lan o. Isır ısır bitiremezsin. Tüh senin bıyığına tüküreyim ben.
Yüzük mü? Hilmi, düşündüğüm şey mi lan?
Ya Hilmi abi ben böyle elime attım fondipliği verdim ben. Nereden bileyim içinde yüzük var?
Bir müsaade etsene de ben izah edecektim kardeşim.
Ben bunu döverim abi.
Yine mi evlenme teklif edecektin bana?
Bir saniye. Bu çok önemli. Klozet kapağı mı lan o? Ne halt çeviriyorsunuz oğlum siz? Takside patent falan diyordunuz. Taharet makinesi mi yaptınız lan yoksa? Ha?
Şimdi biz bu konuyu tartışmayalım. Sen rakamı söyle, biz onu kendi aramızda verip halledeceğiz yani. Uzatmayalım.
Olur. Fatura burada. KDV içinde. 17 bin dolar.
He?
Şimdi biz bunu tartışalım. Öyle kestirip atmayalım konuyu lütfen.
Bence de. Kestirip atılacaktık onu değil.
Tabii, değil mi?
Ya sen faturaya mı bozuldun? Vergiden düşüyorum. Midye yesem fatura alırım. Ne yapayım? Huyum böyle.
17 bin dolar.
He.
17 bin.
17 bin.
Ya Hilmi sen nasıl bir adamsın ya? Sen hiç uslanmayacaksın mı? Nereden buldun o parayı?
Kazanıyorum çok şükür biliyorsun. Bilmiyor musun yoksa?
Lan git. Nafaka istedi muhtardan fakirlik kağıdı çıkartmışsın. Devlet üstüne maaş bağladı sana.
E ben de onu diyorum işte. Kazanıyorum. Her yerden kazanıyorum. Ballıyım. Ayrıca taşın, elmasın, pırlantanın, paranın ne önemi var ki kadın?
Kalk, kalk yerden rezil ediyorsun beni, kalk.
Seni seviyorum. Kadınım oğlum. Mutlu et beni. Yine yeniden çocuk yap bana. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Tabii ki. Hayır. Ben bir hatayı bir kere yaparım. Seninle bir daha evlenir miyim lan? Altı üstü veli toplantısına gittik, toplantıdan çıktık, evlenme teklif ediyorsun. Çocuğumuzu bu tip pis işlerine alet etme. Çocuğumuzu kullanma.
Bugün biraz gergin miyiz ha? Gerginiz sanki bugün biraz.
Hayır Hilmi. Hayır!
Evet diyeydi, iyiydi ya. Hayır denir mi ablacığım böyle bir teklife? Düşüneyim de, bilmiyorum de, zamana ihtiyacım var de, idare etsene sen durumu ya.
İnsan çoluğu çocuğu için evet der. Üzerine basa basa hayır dedi.
17 bin dolar abi. Haklı herif.
Herif mi? Senin memleket nere lan?
Ya kusura bakmayın gerçekten. Bölüyorum ama olmuyor ya. Yapamıyorum.
Ne demek olmuyor abisi? Metin sen bunu ilk defa mı yapıyorsun?
Evet ilk defa yapıyorum. Daha önce bu iş için leğen kullanmadım abi.
Lan biz bunu daha önce istifra ettirmeyi ne hiç düşünmedik ki? Hay ananı ya. En başta onu yapacaktık biz.
Metin, Ali, bir gelin oğlum ya. Yengeniz gitti.
Metin, hadi abisi yaptığın kadar artık çağırıyorlar.
Oğlum sizden değerli mi ya? Dükkanınız belli, eviniz barkınız belli. Veririm mahkemeye, alırım elinizde, avucunuzda, götünüzde, başınızda ne varsa. Hukuk devleti bura. Telaş yapmayın.
Hilmi abi Allah razı olsun senden. Ben de öyle delilenip bir anda hemen istiyorum deyince.
Yok oğlum, eski karıma artistlik yapmak için idare edin ya. Şiddetli aldatımdan boşadıydı beni. Hala topu çevirmeye çalışıyor. Senin davan oldu lan Ali. Sen de aldatmıştın değil mi?
Benim olayım seninki gibi bir şey değil yani. Benimki daha toprak kayması erozyon şeklinde gerçekleşti. Şöyle izah edeyim. Hani şey vardır ya, bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge.
Bildim evet.
İşte ben birinciyi sıçrayamadım. İlk seferinde yakalandım. Paket.
Sen bayağı amatörmüşsün ya.
Malım.
Neyse çocuklar, benim eve gidip biraz kafamı toparlayıp stresimi boşaltmam lazım. Bayana söyle beni dışarıda beklesin. Bahri.
Hangisi abi?
Şu esmer, mini etekli, fileli çoraplı, çıkık kalçalı, uzun boylu bir hile hurda yapmadıysa 34D.
34'te
Ya abi İngilizce ölçü birimi bizdeki 85-90'a denk geliyor işte.
emziği bırakmamış mı lan bu?
Seyirciler hazır mıyız?